Liza, şu karşıya gider koşarsan, yetişirsen oraya bin like gelecek.
Ne?
Hadi koş bakalım. Koş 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 koş.
Dur!
<laughs>
Lisa koşarken ben de suyu başla diyeceğim.
Evet. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aferin kızım kazandı. Liza, bırak o sütü almayacağım.
Anne, yarın bana bir oyuncaklar alır mısın?
Hayır, onu da almayacağım. Liza, bırakır mısın onu?
Ee, ee.
Liza, bırakır mısın?
Ne, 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 ne?
Parmağın mı acımış bakayım anneciğim? Liza, ne aldın sen bize göster. Ne kadar güzel bir oyuncakmış ya o.
Yes, yes, hareket yazanları yok.
Hadi al, bunlar senin olsun bak, sana şeker aldım.
Videoda gördüm.
Onu mu alacaksın leblebi şeker mi alacaksın? Tamam, hadi onu alalım. Al bakalım. Suyunu iç.
Anne ben geçme.
Yemeğini de ye. Nerede su almıştık?
Acıktım.
Tamam, bir şey olmaz anneciğim.
Acık ya.
Üstüne mi döktün? Tamam, menemen de ye. Liza.
Lisa.
Anneciğim bak.
Anne bunu istiyorum. Anneciğim bak.
Onu mu alacaksın?
Evet.
Tamam, sen onu al. Liza, sen ne alacaksın?
Anneciğim.
Dondurma alayım mı size?
Anne bir daha çekil.
Oo, babanın elinde ne varmış? Çocuklar bakın Liza ne buldu? Liza.
Alalım mı?
Alalım anneciğim. Çok mu sevdin?
Anne açalım.
Açalım onu.
Oluyor bak. Oluyor bak.
Maymunu da alalım. Kırmızı maymun, sarı maymun. Ne kadar güzelmiş. Kahverengi maymun da varmış orada.
Anne bu ne?
İstiyor musun bunu? Liza'ya almayacağım. Liza sana almayacağım.
Anne, anne.
Al bakalım Ahmet Enes.
Bana ne alacağım?
Ahmet Enes'i alıyorum. Liza'ya almıyorum. Ahmet Enes'i alıyorum.
Kaydan.
Liza'ya almıyorum. Aa, Liza'nın da gölgesi ne kadar güzelmiş. Ahmet Enes seni yiyecek gölgem.
Anne, parka gidelim mi?
Ahmet Enes'i yiyecek. Yiyecek Ahmet Enes'i benim gölgem.